Herkese merhaba. Amerika Birleşik Devletleri Gıda ve İlaç İdaresi, Elon Musk'ın beyin implantı şirketi Neuralink'in ilk klinik insan denemelerine başlaması için onay verdi. Aslında bu sadece Neuralink için önemli bir adım değil. Aynı zamanda nörobilim alanı için inanılmaz bir fırsat olarak görülüyor. Öte yandan beyin bilgisayar arayüzü yeni bir şey değildir ve doksanlardan beri mevcuttur. Ancak Neuralink'in B S I implantı ile benimsediği yaklaşım tamamen yeni bir şey. Bu şirketin modern teknolojiyi kullanarak beyin korteksine doğrudan ultra yüksek bant genişlikli bir arayüz oluşturma şekli ve teknolojinin akışını değiştirebilecek oldukça önemli bir yeniliktir. Ancak bu teknolojik ilerlemenin potansiyeli aynı zamanda etik ve toplumsal sorunlara da yol açabilir. Bugünkü videomuzda sizlere Neuralink'in dünyayı nasıl değiştirebileceğini anlatacağız. Hadi başlayalım. yirmi beş Mayıs'ta Neuralink, Twitter hesapları aracılığıyla ilk insan içeren klinik çalışmalarını başlatmak için F D A onayı aldığını duyurdu. Ancak bu, tüm insanlığa çip implant etmek için her şeyin hazır olduğu anlamına gelmiyor. Sadece bu alandaki büyük bir adımı temsil ediyor. F D A yaptığı açıklamada şirketin beyin implantını ve cerrahi robotu hastalar üzerinde denemeler için kullanmasına izin verdiğini kabul etti. Ancak daha fazla ayrıntı verilmedi. Bu yedi yıllık sürecin en önemli gelişmesiydi. Şirket, Musk tarafından iki bin on altı yılında tüm beyin hastalıklarını iyileştirme, omurilik yaralanmalarını tersine çevirme ve engelleri düzeltme gibi büyük bir vizyonla kuruldu. Tabii Terminator filmindeki gibi kıyameti önlemek için insan beynini yapay zeka ile donatmakla ilgili vizyonlar da mevcut. Ama bu videoda bunlardan bahsetmeyeceğiz. İnsan deneyleri için onay almak şirket için çok önemliydi. Öyle ki Musk iki bin on dokuz gibi erken bir tarihte bu deneylerin çok yakında başlayacağını söylüyordu. Hatta Elon Musk ısrarla Neuralink deneylerinin iki bin on dokuzun sonunda gerçekleşeceğini iddia etmişti. Geçtiğimiz otuz Kasım'da gerçekleşen Neuralink Show and Tell etkinliğinde Elon ve ekibi sahneye çıktı ve F D A onayının önümüzdeki altı ay içinde geleceğine söz verdi. Yapılan F D A duyurusu da bu iddiayı doğruluyor. Aslında bu haber çoğu insanı şaşırttı. İnsanların şaşırmasının sebebi ise iki Mart'ta yayınlanan bir Reuters özel raporuydu. Bu rapor F D A'in Neuralink'in insan denemeleri başvurusunu güvenlik endişelerine dayanarak reddettiğini belirtiyordu. Raporu okuyan insanlar şirketin sonunun geldiği izlenimine kapıldılar. Ancak Reuters binlerce kelimeden oluşan makalede Neuralink'in hem mevcut hem de eski çalışanları olduğunu iddia eden bir düzineden fazla isimsiz kaynağa atıfta bulunmuş. Kanıt içermeyen raporlara göre Neuralink, ölü hayvanlarla dolu, güvensiz, hızlı tempolu bir çalışma ortamına sahipti.
Tabii ki oturduğumuz yerden bunun gerçek olup olmadığını bilemeyiz. Yani ya Reuters makalesi yanlış bilgilerden oluşuyor ya da F D A tüm bunları umursamamış. Ancak perde arkasında her ne olursa olsun sonuç olarak Neuralink'in talebi onaylandı. Bundan sonra hepimiz çalışmaları takip edebileceğiz. Yine de güncel olarak klinik çalışmaların ayrıntılarını bilmiyoruz. Bildiğimiz en fazla on hastayı kapsayacağı ve bu kişilerin belirli fiziksel engellere veya hastalıklara göre seçileceğidir. Neuralink gibi devrim niteliğinde bir teknolojinin potansiyeli kadar bu tür yenilikçi yaklaşımların getirebileceği riskler de büyük olabilir. Beyin gibi karmaşık ve hassas bir organa doğrudan müdahale, yan etkiler veya beklenmedik reaksiyonlara neden olabilir. Bu da uzun vadeli sağlık sorunlarına yol açabilir. Örneğin cihazın doğru çalışmaması veya arızalanması uzun vadede cihazın fonksiyonunu etkileyebilir ve bu da beyin fonksiyonlarında bozulmalara yol açabilir. Yani teste dahil olmak isteyen herhangi bir gönüllünün kalıcı hasar veya ölüm riski olduğunu bilmesi gerekiyor. Ayrıca Neuralink'in topladığı verilerin gizliliği de büyük bir endişe kaynağıdır. Beyinden gelen bu verilerin kötü niyetli kişilerin eline geçmesi kullanıcının gizliliğini ihlal edebilir. Neuralink'in vizyonu, beyin bilgisayar arayüzü teknolojisinde çığır açan bir dönüm noktası olarak görülse de eleştirilere maruz kalmaktan kaçamıyor. Birçok bilim insanı ve etik uzmanı, Neuralink'in vaatlerini gerçekleştirmesi için karşılaşacağı teknolojik, biyolojik ve etik zorluklara dikkat çekiyor. Biyolojik açıdan insan beyninin karmaşıklığı ve her bireyin nörolojik yapısının benzersiz olması, standart bir çözümün herkes için işe yaramayabileceği endişelerini gündeme getiriyor. Ancak eleştirilerin merkezinde bu teknolojinin etik boyutları yer alıyor. Beynimizi doğrudan bir arayüze bağlamanın, bireyin özgürlüğü, özerkliği ve gizliliği üzerinde ne tür etkiler yaratabileceği büyük bir tartışma konusu. Aynı zamanda bu teknolojiye erişim maliyeti yüksek olabilir ve sadece belirli bir kesime hizmet edebilir. Bu durumda toplumsal eşitsizlikleri beraberinde getirecektir. Ek olarak insan beyninin doğal kapasitesini arttırma fikri, insan doğasının ve kimliğinin ne olduğu konusundaki temel inançları sorgulamamıza neden olabilir. Neuralink'in potansiyel uygulamaları hakkında coşkulu bir heyecan olsa da bu etik konuların dikkatlice değerlendirilmesi gerekiyor. Neuralink'in bu eleştirilere ve endişelere nasıl yanıt vereceği, projenin geleceği için kritik bir öneme sahip olacak. Öte yandan Neuralink ilk pratik uygulamalarının nispeten basit olacağını belirtti. Belirtilen ilk amaç, tüm vücut felci geçiren bir kişinin bilgisayar veya akıllı telefon gibi bir elektronik cihazı yalnızca düşüncelerini kullanarak kontrol etmesini sağlamak. Ve aslında bu, maymunlarla yapılan deneylerde başarılı bir şekilde gösterilmiştir.
Nisan iki bin yirmi birde Neuralink, MindPong deney maymunu olan Pager'ı ilk kez tanıttı. Maymun, sadece beyin ve bilgisayar arasındaki kablosuz bağlantıyı kullanarak basit bir video oyununu nasıl oynayabileceğini bizlere gösterdi. İki yıl sonra, yani on sekiz Nisan'da Neuralink, Twitter'da aynı maymunun hala hayatta ve iyi durumda olduğunu paylaştı. Ve hatta Pager'ın yükseltilmiş yeni bir Neuralink implantıyla donatıldığı belirtildi. Videoda Pager ekrandaki bir imlecin hareketlerini kablosuz olarak kontrol ediyor ve mavi kutulara tıklamak için yalnızca zihnini kullanıyordu. Neuralink, maymunun mouse kullanan ortalama bir insana göre yüzde seksen sekize varan bir doğruluk oranına ulaştığını bildiriyor. Eğer bu teknoloji maymun üzerinde bu kadar başarılıysa, insanlarda elde edilebilecek sonuçlar çok daha etkileyici olabilir. Neuralink, implant kullanan bir kişinin akıllı telefonu, ellerini kullanan birinden daha iyi kontrol edebileceğini iddia ediyor. Ve aslında bu, Neuralink'in ne kadar ileri gidebileceğini anlamamızı sağlıyor. Beyin bilgisayar arayüzünün ardındaki konsept oldukça basittir. Beynimiz aslında ıslak bir elektrikli et parçasıdır ve belirli elektrik sinyalleri üreterek ve ardından bunları sinirlerimizden organlarımıza göndererek vücudumuzun geri kalanını kontrol eder. Bu elektrik iletimi insan vücudunun programlama dili gibidir. Sonuç olarak temelde beynimiz, omuriliğimiz aracılığıyla vücudumuzun geri kalanına komut istemleri gönderiyor. Ancak bazen beyin ve vücut arasındaki bu bağlantı ya fiziksel bir yaralanma ya da dejeneratif bir hastalık nedeniyle bozulabiliyor. B S I ise bu elektrik sinyallerinin kopan bağlantıyı atlaması için bir köprü görevi görüyor. Yine de tekrar hatırlatalım, bu yeni bir şey değil. B S I bin dokuz yüz doksanlardan beri mevcut. Öyle ki hastaların bir bilgisayarı düşünceleriyle kontrol edebildikleri çok sayıda başarılı deney yapıldı. Yani Pager maymunu deneyi Neuralink'i özel kılmıyor. Şirketi diğerlerinden ayıran şey teknolojinin benzersiz tasarımı ve uygulamasıdır. Mevcut B S I teknolojisi invaziv ve invaziv olmayan şekilde ikiye ayrılabilir. İnvaziv olmayan B S I daha önce görmüş olabileceğiniz bir teknolojidir. Her yerinde bir ton elektrot sensörü olan bu tuhaf başlıklardan bahsediyoruz. Bu sistem beyindeki elektrik sinyallerini okuyabilir ancak çok iyi bir iş çıkaramaz. Beyinle çok daha iyi bir bağlantı kurmak içinse invaziv B S I gerekiyor. Bu teknoloji için mevcut endüstri standardı Utah dizisi olarak adlandırılan bir araçtır. Utah dizisi, içinden bir sürü küçük elektrot sivrisinin çıktığı kare bir bilgisayar çipidir. Bu aracın kullanımı için kafatasınızdan bir parça kesilir, Utah dizisi beyninizin dış katmanına yerleştirilir, ardından kafanızın tepesine bir ucu Utah dizisine bağlanan minyatür bir bilgi işlem cihazı takılır. Tipik olarak bu işlem iki kez yapılır. Yani beyninize yerleştirilen iki uç ve kafanızın üstünden çıkan kablolarla bağlı iki bilgisayar kutusu olacak. Kulağa ürkütücü geliyor, öyle değil mi?
Konuyla ilgili şimdiye kadar gördüğümüz en iyi örnek Gert-Jan Oskam'ın hikayesidir. Bu adam on iki yıl önce bir motosiklet kazası geçirdi ve belinden aşağısı felç oldu. Ancak yakın zamanda B S I teknolojisi sayesinde yürüme yeteneğini yeniden kazandı. Oskam'ın beyninin her iki yarısına yerleştirilmiş iki elektrot dizisi bulunuyor ve bunlar kafasına takılan iki cihaza bağlı. Bu beyin sensörleri Oskam'ın yürüteci üzerindeki bir cihaza ve bu cihazda daha sonra omurgasına yerleştirilen ikinci bir elektrot dizisine bağlanmıştır. İki implant arasına yerleştirilen bilgisayar, beyinden gelen nörolojik sinyalleri çözmek için makine öğrenimini kullanıyor ve ardından bunları istenen kas hareketlerini tetikleyecek şekilde omuriliğe iletilen elektriksel uyarıya dönüştürüyor. Bu teknoloji şu anki haliyle mucizevi olsa da bazı bariz sakıncaları ve ciddi sınırlamaları var. Bay Oskam'ın vakası üzerinde çalışan araştırmacılar bile beyin omurga arayüzünün yürümek gibi basit hareketlerle sınırlı olduğunu, kol ve el hareketi gibi daha karmaşık fonksiyonları yerine getiremeyeceğini söylüyorlar. Neuralink'teki amaç da bu kanıtlanmış konsepti alıp ileri teknolojiyle en üst düzeye çıkarmaktır. Yani hastanın başının üstüne taktığını gördüğümüz tüm o ekipmanların yerini Neuralink N bir implantı alacak. Elon Musk bu cihazı kafatasınızın içine yerleştirilen bir Fitbit olarak tanımlıyor. Neuralink N biri Bluetooth bağlantısı ve kablosuz şarj sistemi geliştirebilmek için giyilebilir teknoloji endüstrisinden mühendisler işe alıyor. Ancak Neuralink'teki en önemli sıçrama elektrot tellerinin tasarımı olmuştur. Geçmişte kullanılan sert metal sivri uçlar yerine Neuralink telleri insan saçından daha ince ve iplik gibi esnektir. Şu anda N bir cihazı implant cihazı ile beyin arasında toplam bin yirmi dört iletişim kanalı için her biri on altı elektrot taşıyan altmış dört ayrı kabloyla bağlı. Bu, beyne son derece yüksek bant genişliğine sahip doğrudan bir bağlantı kuruyor. Tüm vücut felcine sahip insanların karmaşık fiziksel hareketleri gerçekleştirebilmesi için gerekli olan şey de tam olarak bu. on bir Nisan'da Neuralink tellerinin ucunu gösteren bu görüntüyü Twitter'da paylaştı. Tabii burada tam olarak ne gördüğümüzü açıklamak zor. Çünkü bu fotoğraf elektron mikroskobu sayesinde çekilebilmiş. Uçta cerrahi iğnenin telden geçmesine izin veren küçük bir delik bulunuyor ve bu uç o kadar küçük ki hemen hemen birkaç kırmızı kan hücresinin genişliği kadar. Deliğin üzerinde sağ taraftan çıkıntı yapan şey ise nöron aktivitesini tespit edecek olan elektrot temas noktalarıdır. Buradaki her elektrot da yaklaşık iki kan hücresi genişliğindedir. Evet, akıl almaz derecede küçük bir cihazdan bahsediyoruz. Öte yandan R bir dikiş makinesi robotunun devreye girdiği yer tam olarak burasıdır. Minicik ipliği doğrudan beyin maddesine sokacak olan bu robottur. Yine de aracın çok derine inmesine gerek yok ve sadece bir milimetre kadar ilerlemesi yeterli. Ancak bu işlemin çok hızlı ve çok doğru bir şekilde yapılması gerekiyor. Ayrıca elektrodun hedef nörona mümkün olduğu kadar yaklaşması, aynı zamanda korteksten geçen kan damarlarına çarpmaktan da kaçınması gerekiyor.
Bunu hareketli bir hedef üzerinde yapması gerektiğini de unutmayalım. Öyle ki beynimiz kalp atışımızın ritmiyle sürekli olarak titreşir. Yani R bir aslında ipi hassas ve güvenli bir şekilde yerleştirmesine izin veren çok gelişmiş bir hedefleme sistemine sahiptir. Şu anda robot, iğneyi konumlandırmak için bir video kamera ve bir optik lazer kombinasyonu kullanıyor. Bununla birlikte Neuralink şimdiye kadar Texas Genel Merkezi'nde çift kişilik bir ameliyathane inşa etti. N bir Link ve R bir robotunun ilk insan denemesinin yapılacağı yerde tam olarak burası. Ancak şirket yakın gelecekte birden fazla hastayı tedavi edebilecekleri medikal klinikler kurmayı hedefliyor. Yani daha önce de söylediğimiz gibi bu süreç hala geliştirme aşamasında. Yine de günümüzde her şeyin ne kadar hızlı bir şekilde gerçekleşeceğini düşünürsek çok da beklememize gerek kalmayabilir. Sizce Neuralink'in insan deneyleri nasıl sonuçlanacak ve bu testler dünya üzerinde nasıl etkiler yaratacak? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.